Limon dağıtımımız başladı. Hem üreticimizin içinde bulunduğu durumu gidermek hem vatandaşımızın direncine katkı sağlamak amacıyla böyle bir girişimde bulundu belediye.
Çok şaşırıyorlar. Yani aha limon mu geldi, hani C vitamini, aa ne güzel düşünmüşsünüz gibi tepkiler alıyoruz. Çiftçilerle aileleri buluşturmuş oluyoruz, İstanbullu ailelerimizi.
Ailelere yardım kolilerini ulaştırıyoruz. Bunun yanında Mersin'den gelen limonlarımız da var. Ailelere onları da teslim ediyoruz. İnsanlar limonları gördüklerinde şaşırdılar. Bir de kolinin dışında zaten götürüyoruz filelerde. Bunlar ekstra mı diye bir sordular. Biz de bunlar da Mersin'den çiftçiden getirdiğimiz limonlar diye ifade ettik karşı tarafa. İhtiyaç sahibi insanlara gidiyor yardımlar. Bunları görmek gerçekten güzel.
Beş taneyi de bırakıyorum, tamam mı? Ahmet abi kapıda bekliyorsunuz. iki yüz otuz. Gel abi biraz daha. Kal böyle abi. Kal böyle abi. Abi geri gel abi. İyi mi böyle? Gel abi geri. Karar verin ya. Gel abi. Abi aracın yardımcısı. Gel reisim. Şu senin. Gel gel.
Devam et. Gitsinler. Geç abi, geç geç geç.
Merhabalar. Büyük teşekkür ediyoruz efendim. İyi günler.
Bana şimdi tamam geliyoruz dedi. Merhaba. Fark etmez efendim. Ee, size de teslim edebiliriz. Büyükşehir Belediyesi'nden geliyoruz.
Merhaba.
Büyükşehir Belediyesi'nden geliyoruz.
Çok teşekkürler.
Ekrem Başkan'ın da selamını getirdik.
Emeğinize sağlık. Teşekkür ederiz.
Kusura bakmayın ben.